It's time to start enjoying everyday life.
İnsanlar sizi incittiğinde onları bağışlamak ve sevmekten gelen özgürlüğü keşfedin.
İnsanlar kötü davrandıklarında kötü davrandıklarını bilirler. Onları severseniz kendilerini kötü hissederler. Ama onları karşınıza alıp bağırır çağırırsanız o zaman sadece kızgınlık konusunda birbirinizle yarışırsınız.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Hayattan Keyif Alın'a hoş geldiniz. Bugün benimle birlikte olduğunuz için seviniyorum. Çünkü hayatınızı değiştireceğine inandığım bir şeyi paylaşacağım. Her gün muhtemelen yüzlerce ama yüzlerce şey düşünüyorsunuz. Bunların hepsi iyi şeyler değil. Çoğu zaman pis düşüncelere boğuluyoruz ve hayatımız için pek de yararlı olmayan şeyler giriyor aklımıza. Bütün bunlardan kurtulup olumlu bir şekilde düşünmeliyiz. Kutsal Kitap yanlış düşüncelere karşı durmamız gerektiğini ve İsa'nın düşüneceği tür şeyleri düşünmemiz gerektiğini söylüyor. O zaman aklımızda temizlik yapmaya bugünden başlayalım. Luka altıncı bölüm yirmi yedinci ayet. Ama beni dinleyen sizlere şunu söylüyorum. Düşmanlarınızı sevin. Sizden nefret edenlere iyilik yapın. Size lanet edenler için iyilik dileyin. <laughs> Size hakaret edenler için dua edin, dua edin. Düşmanlarınızı sevin, nefret edenlere iyilik yapın. Size lanet edenler için iyilik dileyin, hakaret edenler için dua edin. Evet, birisi bizi incittiğinde doğrudan bağışlamama odasına gideriz. <laughs> Ölç odasına. Bize ne yaptıkları hakkında düşünürüz, adil olmadığını düşünürüz. Haksızlık olduğunu düşünürüz. Onları bir daha gördüğümüzde nasıl kızacağımızı ya da bulundukları bir yerden nasıl ayrılacağımızı düşünürüz. Eğer onlar da orada olacaksa ben o yemeğe gitmem. Rab kusura bakma gitmiyorum, buna dayanamam, gitmeyeceğim. Noel hediyesi de almayacağım. Doğum günü hediyesi de almayacağım. Hiçbir şey almak istemiyorum. <laughs> Planlar yapıyoruz. Düşmanlarımızı bereketleme planları değil bunlar.
İyi şeyler planlamıyoruz. Onlar için dua etmiyoruz. Onları bereketlemiyoruz. Ama biliyor musunuz? Bunu yapabilirsiniz. Bir yıl önce başıma bir olay geldi. Bir şeyler duydum. Bizim için çalışan kişilerden biri bir restorandaymış ve orada bizim için çalışmayan ama bizimle birlikte iş yapan iki şirketten iki kişi varmış. Onlara gelir sağlıyorduk. Ve bu insanlar restoranda beni çekiştiriyorlarmış, düşünebiliyor musunuz? Kim bilir ne kadar çok para kazanıyorlar diye. Wow! Ne kadar çok para kazanıyorlar kim bilir. İnsanlar hiç bilmedikleri konularda çok konuşurlar. Bilmediğiniz bir konuda yargıya varmak o kadar saçma bir şeydir ki. Buna ne sebep olur? Gurur kalesi. Gurur kalesi aklımıza yerleşir ve yargılamamıza, hiçbir şey bilmediğimiz konularda konuşmamıza neden olur. Bildiğimizi zannedersek kimse bize bir şey anlatamaz, öğretemez. Sizinle gurur kalesi hakkında konuşacağız çünkü bu bizim en büyük düşünce sorunlarımızdan biridir. Gurur kalesi. Masum gibisiniz. Neden biliyor musunuz? Gurur saklanır. Gururlu olan kimse gururlu olduğunu düşünmez. Çünkü bunu kabul edemeyecek kadar gururludur. Size gururun belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Belki belirtileri fark ederseniz kendinizde de kabul edersiniz. <laughs> Ama bundan ne zaman bahsedeceğimi söylemeyeceğim. Çünkü kaçabilirsiniz. Neyse. Restorandaki insanlar bilmedikleri konularda konuşuyor ve beni yargılıyorlardı. Benim için çalışmakta olan kişi de çok kızmış. İşe geldiğinde aşırı derecede sinirliydi. Bunu anlattı çünkü bir şeyler yapmak isteyeceğimizi düşündü. İnanın o gece yatağımda yapmak istediklerimi iyice düşündüm. Yatakta yatıyordum, konuşmuyordum. Sadece düşünüyordum. Tamam, bitti artık, bitti. Yarın onları arayacağım, toplantı isteyeceğim ve çalışanım sizi konuşurken duymuş, bundan sonra sizinle çalışmayacağım. Kendimi son derece haklı görüyordum. Yapmayı düşündüklerim hakkımdı. Çünkü onların yaptıkları yanlıştı. Yapacağım şeyi yapmaya benim hakkım vardı. Ben haklıydım, onlar haksızdı. Şimdi şöyle düşünün, biz buradayız ve birisi bu aşağı seviyelere inip bize saldırıyor. Niye biz de aynı seviyeye inip onlardan öç alalım ki?
Hemen diyoruz ki bu çok zor. Bunu yapamam, çok zor. Ama farklı düşünmeliyiz. Tanrı bunu istiyorsa bunu yapabilirim. Gece yarısı tuvalete gitmek için kalktım. Hani kalkarsınız ve fark edersiniz ki plak aynı yerde donmuş. Bunu hiç fark ettiniz mi? Uyandığınız an her şey durduğu yerden devam eder. Tuvalete kalktım ve kaldığı yerden devam ettim. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu da yapacağım, bunu da yapacağım. Yatağa geri yattım ve kutsal ruh bana konuştu. Dedi ki, onların hiçbirini yapmayacaksın. Onlara armağanlar göndereceksin. Hizmetlerinden ne kadar memnun olduğunu söyleyeceksin. Ben yıllardır bu konularda vaaz veriyorum ama inanın bunu yaptığım ilk seferdi bu. Duyması ve konuşması yapmasından çok daha kolay. O kadar kolay ki. Tanrı bunu söylediğinde Rabbin sevinci canıma doldu. Duyduklarım bana çok komik geldi. O kadar komik geldi ki bu çok eğlenceli olacak diye düşündüm. Kutsal kitap diyor ki kötülüğü iyilikle yen. Kötülüğü iyilikle yen. Kötülüğü iyilikle yenmen gerek. Bunu yapman gerek. Dinleyin beni. Hisleriniz bunu yapmayı hiç ama hiç istemeyecek. Aklınız anında düşmanlarınızı bereketlenmeye hazırlanmayacak. Ne yapacaksınız? Kasti bir şekilde öyle düşünmelisiniz. Bilinçli düşünün biraz. Oturup da aklımıza ne düşecek diye beklememiz gerekmiyor. Aklımıza iyi bir fikrin gelmesini beklememiz gerekmiyor. Kasti bir şekilde iyi şeyler düşünebiliriz. Bir düşmanınız olabilir ve diyebilirsiniz ki tamam Rab, mesaj alınmıştır. Bağışlamama odasına gidip onların ne yaptığını düşünmeyi çok isterdim ama ben odayı düzenleyeceğim. Düşmanlarımı bereketlediğim oda diyeceğim oraya. Artık birisi beni incittiğinde oraya gidip düşüneceğim ama eskiden düşündüğüm gibi değil. Oturup onları nasıl bereketleyebilirim diye düşüneceğim. Şeytanın saldırılarla beni alt edemeyeceğini göstermek için ne yapabilirim? Rab sadece dua etmenizi ister. Kimseye bir şey anlatmanızı istemez. Kimseye bir şey anlatma diyecek. Sana yaptıklarını anlatarak onların saygınlığını azaltma diyecek. Bunu yapmayı severiz değil mi?
Rab hediye göndermemi istedi. Bu her zaman yapmanız gereken bir şey olmayabilir. Birisi bunu yanlış anlayıp size karşı kullanabilir. Ruhun sizi yönlendirmesine izin vermelisiniz. Düşmanlarınız için dua etmek bile onları bereketlemektir. Biz ne düşünüyoruz? Bereketlensinler diye dua etmek istemiyorum. Çünkü bereketlenmelerini istemiyorum. Merak etmeyin. Rab önce düşmanlarınızı biraz anlayışla bereketleyecek, sonra da başka şeylerle. Tanrı'nın düşmanlarımızı bereketlemesini istersek yapacağı ilk şey yaptıkları konusunda anlayışla onları bereketlemek olur. Tanrı onları tövbeye getirebilir ama biz getiremeyiz. Onlar sevilesi olmadığında onları sevmekle düşmanınızı utanca boğarsınız. İnsanlar size kötü davrandıklarında size kötü davrandıklarını bilirler. Siz onları severseniz kendilerini kötü hissedeceklerdir. Ama siz onları karşınıza alıp da bağırır çağırırsanız sadece kızgınlık konusunda birbirinizle yarışırsınız. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Bunu sadece başınızdaki kulaklarınızla duymanızı istemiyorum. Bunun ardındaki ruhsal gerçeği ve bu sözlerdeki gücü görmenizi istiyorum. Sizce neden İsa çarmıhtayken baba onları bağışla ne yaptıklarını bilmiyorlar dedi? O bizim örneğimiz. Tanrı'nın düşmanlarını bağışlamasını istedi. Bilmiyorlar dedi. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Çünkü size bir şey yapan insanların çoğu ne yaptıklarını bilmiyor. Bilinçsizce hareket ediyorlar. İncinmiş insanlar incitir. İnsanlar kendi duygusal yaralarından hareket eder. Ne yaptıklarının farkında bile değillerdir. Bu yüzden İstefanos taşlanırken ne yaptıklarını bilmiyorlar, Rab onları bağışla dedi. Bu yüzden Musa, Harun ve Miryam ona karşı konuştuğunda yüzüstü yere kapanıp onlar için dua etti. İlk tepkisi buydu. Musa'nın doğal hali olduğunu söyleyemezsiniz ama şu an konuştuğumuz konular doğrultusunda hareket etmeyi seçti. Nasıl oldu da Yusuf kendini bir kuyuya atıp köle olarak satan abilerine sizi affediyorum, ben Tanrı değilim. Sizin kötülük için amaçladığınızı Rab iyilik için kullandı. Size ve çocuklarınıza bakacağım diyebildi. Bunu uydurmuyorum. Tanrı sözü böyle diyor. Bu insanların sahip olduğu zafere sahip olmak istiyorsak onların yaptıklarını yapmamız gerekiyor. İsa beni izleyin dediğinde yollarımı izleyin demek istedi. Kitabı okuyun. Hayatınızı nasıl yaşayacağınız hakkında yazdıklarıma bakın. Benim alacağım sonuçları alacaksınız dedi.
Farklı düşünmeyi öğrenmeliyiz. Bizi inciten insanlara bakıp da onlara söylemeniz gerekmiyor. Her zaman en azından aklınızdan şöyle deyin. Senin bir sorunun var, bunun için dua edeceğim ama beni mahvetmene izin vermeyeceğim. Sevincinizi çalan insanlara bakın, onlara bakıp şöyle düşünmeniz gerekiyor. Hayatım boyunca seni mutlu etmek için çabaladım durdum. Anlıyorum ki sen mutlu olmak istemiyorsun. Şu anda karar veriyorum ki sen mutsuz olmak istiyorsun diye ben mutsuz olmayacağım. Ben mutlu olacağım, sevincim olacak. Rab'de sevineceğim. Umarım bir gün bana yetişirsin, bana yetişmen ve Rabbin sevincine sahip olman için dua edeceğim. Ama benim sevincimi çalamayacaksın. Bunu yapamayacaksın. Hadi daha iyi planlar yapmaya başlayın. Belki sinirli biriyle oturuyorsunuz ve günde yirmi beş defa ona bakıyorsunuz. Sevincimi çalıyorsun. Sevincimi çalıyorsun. Sevincimi çalıyorsun. Sana dayanamıyorum. Sevincimi çalıyorsun. Seninle yaşayamayacağım. Buna dayanamayacağım. Bu çok zor. Bunu yapamayacağım. Bunu yapamayacağım. Nereden biliyorsun derseniz bunların her anını yaşadım. Resmi diplomalarım olmadığı için insanlar beni eleştiriyor. Sen nerede üniversiteye gittin? Kutsal Ruh Üniversitesi'ne gittim, sağ ol. Mezun oldum. Hayattan mezun oldum. Hayatımda zafer var. Ben hayatta kaldım. Çok eğitim görmemiş olabilirim ama tecrübem var. Birinci Petrus iki. Bu odadan çıkabiliriz ama biraz daha kalmamız gerek. Diğer odaları merak ediyorsunuz ama önce buna bakalım. <laughs> Kaçınızın biraz daha bu odada kalması gerekiyor? Aranızda kaç kişinin buna biraz daha bakması gerekiyor? Buraya birine kızgın halde geldiyseniz İsa'nın adında dua ediyorum ki kızgın bir şekilde ayrılamazsınız. Söylediklerimin gerçekliğini anlayacaksınız. Ne yapıyorum ben? Ne işe yarıyor? Ne yapıyorum? Bu insanları değiştirmez. Biliyor musunuz, onlara kızgın olmak onları değiştirmez. Onları sadece Tanrı değiştirebilir, Tanrı.
Ama bu haksızlık. Hayat haksızlıkla dolu. Birinci Petrus iki yirmi üç, İsa'dan bahsediyor. Kendisine sövüldüğünde sövgüyle karşılık vermedi. Acı çektiğinde kimseyi tehdit etmedi. Davasını adaletle yargılayan Tanrı'ya bıraktı. Bu ayeti hayatımda kaç defa açıp okuduğumu size söyleyemem. Birisi beni incittiğinde ya da Dave beni kızdırdığında ya da çocuklardan biri beni sinirlendirdiğinde, haksızlık edildiğinde her zaman bu ayeti açıp okumak zorunda kaldım. Çünkü duygularınız sizi uçurumdan atmak üzereyken kutsal kitabı okumak çok değerlidir. Kendinizi yaralarsanız kullanacağınız bir sürü ilaç vardır. Yara bandı vardır, bir sürü merhem vardır, ağrı kesici vardır. Tanrı sözü de bizim canımızın ilacıdır. Duygusal olarak uçurum kenarında olduğunuzu hissettiğinizde, artık dayanamayacağım dediğinizde, işte böyle ayetlere koşun. Kutsal kitaptan ilacınızı alın. Çünkü o sözde şifa vardır. İsa'ya kötü davranıldığında başkalarına kötü davranmadı. Ne yaptı? Davasını adaletle yargılayan Tanrı'ya bıraktı. Ona bıraktı. Çoğu zaman dişlerimi sıktım. Gözlerimden yaşlar akarak tamam Rab, sana güvenmeyi seçiyorum dedim. Bu neden oldu anlamıyorum. İnsanlar neden ama neden böyle davranıyorlar anlayamıyorum. Ben insanlara yardım etmeye çalışıyorum. Ama sana güveniyorum. Senin adaleti sağlayacağına ve hakkımı alacağına güveniyorum. Tanrı'nın hayatımda muhteşem şeyler yaptığını gördüm. Tanrı bizim yirmi beş yılda yaptığımız şeyi bir saniyede yapabilir. Bunu yapar. Güçle, kuvvetle değil, ancak benim ruhumla başaracaksın diyor Rab. Güven düşünceleri, düşünmeyi bırak artık. Pratik yap. Geçmişte yaşama odasına geçelim. Orada çok zaman geçiriyoruz, öyle değil mi? Oturuyoruz ve geçmiş günahlarımızı düşünmeye başlıyoruz. Bir sürü yanlış şey yaptığımız için Tanrı'nın bizi bereketlemeyeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden dua bile etmiyoruz. İnsanların bize karşı neler yaptığını düşünüyoruz. Bize neler ama neler yaptılar. Asıl bizim için neler yaptıklarını düşünmeliyiz. Sonra da oturup kaybettiğimiz her şeyi düşünüyoruz. Çocukluğum benden çalındı. Çocukluğumu yaşayamadım. Bu haksızlık. Bu yüzden bu kadar çok sorunum ve derdim var işte, haksızlık.
Biliyor musunuz, Tanrı kül yerine çelenk vereceğine vaat ediyor. <laughs> Ama sizin küllerden vazgeçmeniz gerekecek. Bazı insanlar sevdikleri biri ölünce yakılmalarını ister. Sonra da küllerini saklarlar, onu hatırlarlar. Geçmişte yaşama odasında geçmiş hayatımın küllerine bakmak istemiyorum. Kül yerine çelenk istiyorum. Yas yerine sevinç yağı. Çaresizlik ruhu yerine övgü giysisi istiyorum. Hayatımda değişiklik görmek istiyorum. Kötü bir başlangıcım oldu diye acılıkla dolu yaşamak istemiyorum. Evet, nasıl başladığımız önemlidir. Kötü bir şekilde başlamak üzücüdür. Ama nasıl başladığınız, nasıl bitirdiğiniz kadar önemli değildir. Kaçınız iyi bir şekilde bitireceğine karar verdi? Hepimizin bir geçmişi var. Geçmişi olmayan yoktur. Ama adı üstünde geçmiş, çünkü geçti. Tanrı yüce ben vardım değildir. İsa dedi ki neden üzgünsün, ben varım. Geçmişte yaşamak zordur çünkü Tanrı yüce ben vardım değildir. Gelecekte yaşamak da zordur çünkü Tanrı yüce ben olacağım değildir. Yarın geldiğinde orada olacak ama tekrar ediyorum, o ben varımdır. Geçmişin odasında oturup yüce ben vardım üzerinde düşünemezsiniz. Sizi görüyorum. Geçmiş zaferler hakkında düşünürken bile dikkat etmelisiniz. Bazen geçmişte olan harika şeyleri düşünüyoruz. Bu sefer de şu an olanlar bizi tatmin etmiyor. Eskiden hatırlıyorum. <laughs> Amin. On yıl önce attığım süper golü hatırlıyorum. Muhteşemdi. <laughs> Burada geçen seferki Kadınlar Konferansı'nı düşünüp de bu toplantı karşısında hayal kırıklığına uğrayabilirim. Orada on altı bin kadın vardı. Şeytanı yerden yere vuruyorlardı. Kutsal Ruh o toplantıda, bu toplantıda işlediğinden farklı işliyordu. Ne öğrendim ben? Mesh her yerde aynı değildir. Tanrı'yı bir kutuya sıkıştıramazsınız.
Tanrı Tanrı'dır ve bir kutuda yaşamayacak. Onu bir kutuya sıkıştırmaya çalışırsanız hayal kırıklığına uğrarsınız. Kaçınız bunu anlıyor? Geçmişte olan iyi şeylere de odaklanmayın. Kötü şeylere de odaklanmayın. Artık geçip gittiğini fark edin. O toplantıyı bir daha yaşamayacağım. O yüzden o toplantıdan daha harika toplantılar olsun diye iman edeceğim. Onun kadar iyi bir toplantı daha olsun istemiyorum. Daha iyisi olsun istiyorum. Bugün olanlardan memnunum çünkü yüce ben varım buradadır. Bugün ne yapıyorsa ona ihtiyacımız var. Bugün için önemli demektir. Geçmişte olanlara geri dönmem gerekmiyor. Bugün için mutlu olabilirim. Çoğu kişi bulundukları noktadan keyif almıyorlar. Emekli olduğumda, çocuklar okulu bitirdiğinde, daha büyük bir evim olduğunda. Peki ya şimdi? O yüce ben varımdır. Her gün yeniden başlamalıyız. Buna inanıyorum. Tanrı'nın merhameti her gün tazedir. Kutsal kitap günahlarınızla ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Tövbe edin. Kabul edin. Tövbe edin. İtiraf edin. Tanrı'nın affını alın ve devam edin. Geçmişte olanları geride bırakın. Önünüzdeki şeylere bakın. İyi şeylere. Pavlus dedi ki, tek hedefim budur, tek yaptığım budur. Geçmişte olanları unutmak. Geçmiş için tek çare vardır, geride bırakın.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.